Herkese merhaba dostlar. yirmi altı Mart Cumartesi yine bir Adana programı, hafta sonu programıyla bir aradayız. Bugün Adana'da on koşuluk bir program olacak. iki altılısı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı, beşinci koşuyla birlikte normal saatinde de ikinci altılı start verecek. Gündüz de yine Adana programı vardı. Ben yine Adana yorumlarımı da özür diliyorum, İstanbul programı vardı. Ben yine İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz İstanbul için. Ben yine Adana için bugün e, her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında bugün Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da birinci koşu saat dördü kırk beş geçe maiden bir yarışla, yani aynı zamanda e, birinci altılıda başlamış olacak. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimde on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki altı numaralı Onkel Paşa önemli bir e, General Cortes temsilcisi. Bugün Müslüm Çelik idaresinde çime giden pedigrisiyle ön planda olacaktır. Bu safkana dikkat diyelim. Safkan rakibhanesi de bir numara Arslanba, yine Velat Demir idaresi önemli banknot temsilcisi. Son dördüncülüğü tatminkardı. Uygun bulduğu bu grubu değerlendirebilir. Çalışmaları güzel çıkıyor. E, performans olarak aslında düşük safkanlar var ama ben bir, e, altı numaralı ve on iki numaralı Ekiro Avantajı ile on iki numaralı Vumorkot Ayhan Kurşun idaresinde burada rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Önemli bir Yavuz Star temsilcisi. Bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yani bir, altı ve on iki numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik ikinci koşuya, şartlı üç bir mücadele, dişilere has bir yarış, üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki üç numaralı Çilkeleş yine Ayhan Kurşun idaresinde safkan aslında bu gruptan biraz daha üst e, gruplarda koşabilen bir safkan üç numaralı Çilkeleş. E, bugün aslında uygun da bir grup yakaladı. Her an bu grubu değerlendirebilir. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Fakat kafamı karıştıran bir safkan var. yüz seksen üç günlük arasına rağmen altı numaralı Forlon çalışmaları mükemmel çıkıyor. Bomba arayacak arkadaşlara bu kalite safkanı ben burada öneririm. Muhakkak değerlendirin. Yine bir numara Bella Friends Ali Kaçmaz idaresinde muhakkak denenmeli ve iki numara Karignan Uğur Temür idaresinde yeterli gibi gözüküyor. Aslında bir, iki ve üç numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Dediğim gibi dikkat diyebileceğimiz yüz seksen üç günlük arasına rağmen altı numaralı Forlon olabilir. Geldik üçüncü koşu, handikap on beş bir mücadele. Döhö bir yarış, dört yaşlı Araplarda iki bin metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Kitap bir numara Kral Tunca.
Sadık Altay idaresinde önemli bir Eskişehirli temsilcisi ki bugün aslında çok da uygun bir grup yakaladı. Hani kilo dezavantajı var diğer safkanlara göre ama bu gruptan biraz daha üst olan safkandan çok çok iyi koşu gelecektir. Ben safkanın rakibi hanesi iki numara Gözlüce'de, e, Gözlüce'den de yine Mücahit Bayır idaresinde çok ters bir koşu bekliyorum. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani bir ve iki numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum. Fakat tuttuğunuz safkanlar varsa zorlu bir koşu, dengeli mücadele, yani dört numara Junior Selim gibi, iki üç numaralı Ersoy gibi safkanları deneyebilirsiniz ama bir ve iki numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşu, handikap on beş bir mücadele var. üç yaş İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında küçük kuponlara da riski olabilir bir safkan var. O da bir numara Forlis Ravel. Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak denenmeli. Son çim yarışını ölçü almıyorum. Bugün bu rakiplerini geçebilir bu önemli Scarface temsilcisi ama e, ben burada Vedat Abiş idaresinde beni düşündüren bir safkan var. dört numaralı Oburix. Önemli bir hakim temsilcisi. Safkan e, son yarışta ikinci olmuştu. seksen günlük arası var ama seksen gün değil. Çünkü otuz gün önce safkan bir yarıştan e, startta çıkartılmıştı. O yüzden o yarışta banko olacağı koşuda koşmamıştı. E, bugün ilerleyen e, safkan ilerleyen zamana rağmen ben bugün yine Fearless Rival'a rakip olabileceğini düşünüyorum. bir ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa iki numara Bolt Line Suruç ya da üç numara Atlas'ım gibi safkanları değerlendirebilirsiniz ama bir ve dört numaralı safkanların yeterli olabileceği bir koşu gibi gözüküyor. Beşinci koşu aynı zamanda altılı ganyanın iki, ikinci altılısının başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında bir numaralı Batı Kasırgası Vedat Abiş idaresi normalde bu grubu geçebilir. Hatta ve hatta küçük kuponlara da banko olarak deneyebilirsiniz. Fakat üç numaralı Harlan Draka önemli bir Luxor temsilcisi. Bildiğiniz üzere Luxor temsilcisiyle biraz geç gelişiyor ama geliştiği zaman da e, artık e, kuş gibi uçuyor diyebilirim. Özcan Yıldırım burada boş bilmez. Muhakkak bu safkanda burada deneyelim. Ve kilo avantajıyla altı numara Let's Cross Life bence yeterli olacaktır. Yani bir, üç ve altı numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın ikinci yana, kısa vade sekiz bir yarış var. dört yaşlı Araplarda bin üç yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkanın risk olabileceğini düşünüyorum ki o da iki numaralı Deniz Şövalyesi Vedat Abiş idaresinde. Ben bugün bu safkanı risk alacağım. Banko olarak koyacağım kupanıma. Gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının ikinci ayağında iki numara Deniz Şövalyesi kalite safkan, daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan. Ben bugün bu grubu geçmesini bekliyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Aslında burada silahlı ve Özgürse ekürleri ve bir numara adı var var ama e, hatta Yeşil Elma, ama bu safkanlar tam istediğim kıvamda değil.
Ve ara, araları var safkanların. Ben iki numaralı Deniz Şövalyesi'nin e, bulduğu bu grubu geçmesini bekliyorum. Çok çok daha ağır gruplarda koşan safkan bugün banko olarak riske edeceğim bu safkanı. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu var. Kısa vade dokuz çok keyifli bir koşu, bin üç yüz metre kumda dört safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi dört numara Regatless Özcan Yıldırım idaresi son ikinciliklerine artık bir son verebilir. Muhakkak öncelikle değerlendirelim safkanı. Bugün çok çok iyi koşu gelecektir ama ben yine bir numara Compiler'dan da Vedat Abiş idaresinde rakip olabileceğini, hatta bu ikisi e, kızışırsa gerilerden üç numara Luminari'nin de e, güçlü sprintine maruz kalabileceğini düşünüyorum. Aslında çim olsaydı ben burada Luminari'yi size bank olarak koyacaktım ama kum olması dolayısıyla yerimiz varsa bir çarpı atabiliriz. Yani dört, bir ve üç numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dişlere has bir yarış, bin sekiz yüz metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki bir numara üç güzel. Kadir Demirel'le safkan aslında çok güzel bir ivme yakaladı. Bu ivmeyi sonuna kadar tamamlayabilir. Bu safkandan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Çünkü uygun da bir grup yakaladı ama ben bu safkanın rakibi aslında Abdullah Çankaya ile iki numara Engere'nin de önemli Kaysber temsilcisi son ikinciliği tatminkardı. Kıpırdanacağını düşünüyorum. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Buranın bombası da beş numaralı Malya Güzeline bugün dikkat diyorum. Yani bir ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Yerimiz varsa beş numara Malya Güzeli bomba ve daha sonra yerimiz varsa üç numara Bersun Ateşi'ne de bir çarpı atabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana satış bir koşu dört yukarı İngilizlerde iki bin metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki baktığımız zaman çok zor bir o kadar da dengeli mücadele. Yani performans olarak çok fazla birbirlerine üstünlük sağlayamamış da e, safkanların bir araya geleceği bir mücadele. üç numaralı Caravaggio Vedat Abşi dersinde biraz olsun diğer safkanlara göre biraz daha üst planda, ön planda koşacak olan safkan küçük kuponlara da banko olarak denenebilir. Çünkü neden banko diyorum? üç numaralı Caravaggio normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi beklenir ki çok çok daha ağır gruplarda beşinci ve üçüncü olabilmiş bir safkan bugün çok uygun bir grup yakaladı. Yani bu grubu geçmeyecek, hangi grubu geçecek ben de çok merak ediyorum. üç numara Caravaggio baktığım zaman rakip olarak iki numara Keskin Nişancı ya da dokuz numara Prenses Hira gibi safkanlar e, biraz daha ön planda olabilir ya da dört numara El Rapido, ama bugün dediğim gibi Vedat Abşi dersinde kazanması normal sonuçtur. üç numara Caravaggio zaten bu safkan gelmezse o zaman burası karışır, o zaman hepsi diyebiliriz, diyebiliriz. Ee, dediğim gibi üç numara Caravaggio biraz daha ön planda olacaktır diğer safkanlara göre bu yarışta.
Geldik altılı ganyanın son ayağına, maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin üç yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki sekiz numara Lady Eleni önemli bir Scarface temsilcisi. Aziz Akdemir dersinde bomboş bir kilosu var. Bugün safkana dikkat diyorum. Son üçüncülüğü mükemmeldi. Yine yirmi dört nokta dokuz gibi mükemmel akımı düzlük sprinti olan safkandan çok çok iyi koşu gelecektir. sekiz numara Lady Eleni'ye bugün dikkat diyorum. Safkanın rakibhanesinde beş numara King of Grass yine e, Halef Kati idaresinde önemli bir Bosporus temsilcisi. Yine üç numara Hardmet yine Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak denenmeli. bir numara Çetinel yine Mehmet Salih Çelik idaresinde rakiplerine en ufak hatasını affetmez ve son hakta yerimiz varsa altı numara Omayere Vedat Abiş idaresinde bence yeterli olacaktır gibi gözüküyor. Yine burada dengeli mücadele, zor bir mücadele. Buradan çok güzel bir ganyan elde edebiliriz. Yine on bir numara Servant, on iki numara Sonze gibi safkanlarında bombada denenmesi gerekir. Yani e, önceliğim tabii üç numara Hardmet ve sekiz numara Lady Eleni ama dediğim gibi yerimiz varsa e, bir, e, beş, altı, on, on bir e, ve sekiz, dediğim gibi on iki e, gibi safkanlarında çok geniş oynayacak arkadaşlar, değerlendirilmesi gerekir. Arkadaşlar e, Adana yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi gündüz İstanbul vardı. Ben İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta sonu pazar programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.